Yer gök titriyor beyler. Yer gök titriyor. Sen duymadın mı Uhud Savaşı'nda? Peygamber Aleyhisselam'ın dişi kanadı. Taş attılar. Tam kanı düşerken Cebrail Aleyhisselam yere diyor. İlk defa hızlıydım ben. Allah bana emretti. Ve diyor ben de ilk defa bu kadar hızlı yere indim. O kanı yere düşürmemek için. Bak şimdiki Müslümanlara peygamberin iffetini namusunu yere çarpıyorlar. Nasıl bakacaksın peygamberin yüzüne mahşerde? Şefaat et bana diyeceksin. Sana demeyecek mi zannediyorsun benim söylediklerimi? Bu benim söylediklerim sana sö- demeyecek mi zannediyorsun? Benim kıymetim senin nazarında. Al, aldığın maaştan, tuttuğun takımdan, senin kendi evindeki namusundan daha kıymetli değil miydi diyecek. Bunu soracak peygamber. Bakalım ne cevap vereceksin o zaman. Bakalım ne cevap vereceksin.